Kıymetli kardeşim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah kulunun tövbe etmesine, çölde devesini kaybedip sonra bulan adamın sevincinden daha çok sevinir. Düşün. Çölde, kavurucu sıcakta, umutsuzken birden devesini bulan bir adam ne kadar sevinir değil mi? İşte Allah da bizim bir estağfirullah deyişimize, bir iç çekişimize, bir gözyaşımıza o kadar sevinir. Çünkü O affetmeyi sever. Çünkü O rahmeti sonsuz olandır. Biz yeter ki içten bir adım atalım. Gel, şimdi beraberce kalpten bir dua edelim. Allah'ım, kalbimizi senin sevginle doldur. Günahlarımızı affet, hatalarımızı bağışla. Bize sabır, afiyet ve güçlü bir iman ver. Sevdiklerimizi koru, bizi doğru yoldan ayırma. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affet ya Rabbi. Bizi nefsimize, şeytana ve dünyaya karşı muhafaza eyle. Unutma kardeşim, dua ettikçe Allah sana daha da yakın olur. Sen ona bir adım at, o sana 1000 adım gelir.